Bırak da Far Cry videosu kanka, diğer mapleri oynayalım bari.
Ah, öldüm.
Şu an vallahi sıkıcı yani.
Aha, aha,
Oha.
Yeter amına koyayım.
aha.
yedi dakikadır böyleyiz bak.
Aa, ben yavaş yavaş lütfen lütfen lütfen. Hayır Ali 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 Allah'ım.
Oğlum bak bir de geri gidiyorsun. Milleti geçirdim bir de geri gidiyorsun.
Ali gel. Abi şşş. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Ya bak yine önümde doğdu ya.
Hayır. Aa, geçtim vallahi geçtim.
Hayır geçemedim ya.
Oğlum o uçan kim ya?
Kürşat geçtin mi?
<laughs>
Kürşat geçti.
Ne var?
Oğlum o uçak kim lan?
Uçak mı var sandım?
Uçak kim oğlum?
Oğlum
Geçin abi.
Oha.
oha.
Geçin abi.
Geçin mi oğlum, beni geri attı.
Biraz daha mı?
İmha iyi oldu. Onur dur, Onur dur dur.
Ya Erhan Erhan andan sikeceğim.
Pardon.
Uçağı kaybetme.
Onur vallahi fren yapamadım, özür dilerim.
Oğlum uçağı direkt Ali'nin üzerine sürdü ya.
Ya Onur daha büyük problemimiz var.
Ya Ali ne yapıyor?
Ee, Kürşat yardım et. <laughs>
Erhan dur Erhan.
Mehmet dur.
Kürşat yardım et.
Mehmet.
Kamikaze.
Geç.